Oha çok hızlı lan adam.
Bilmem, agitation'ı var gibi geldi ama.
Agitation'la alakası yok. Yürürken hızlı. Takıldık. Uf. O paleti.
Kaç kişi?
Random sallıyor adam.
Asel'den bir hımsırık, hımsırık tek. <laughs> Sümüğün bile olamazsın. <laughs>
<laughs> Sırık şaka gibi ya.
Bilmiyorum, sana sormak lazım. Sen yaptın. Hımsırıktaki. <laughs>
<laughs>
Abi yeni yeni tekler buluyorlar o. Yeni nesil fena abi. <laughs>
Altı 8'i görmeyen kimdi abi bu yayında?
Kim o, kim o şerefsiz?
Göremeyen kimdi abi?